Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğimi sar çatlasın. Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yekeye kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortamda, manitan tasması bol tut salma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper. Dün gören Bakırköy Bağcılar yapışır bela. Göremezsin bir daha, bizdeki flowlar çinçila. Adam olsan evine bakarsın, ödetmezsin kira annene. Silah bul çabuk çünkü kaçırmam bir daha.
Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğimi sar çatlasın. Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
İyisin kaçar her reyonda, açmam telefonu sesli yolla. Beni bir tutma güzelim onunla, ayakların yere değmiyorsa. Evet canım benim benim patron, tahtındayım yerindeyim rahat ol. Tik tak zaman yok, gel tap kral çok. Sizi kim sikler beatler olmasa sikik tüm itler. Acıdım birden cidden utandım yaptığım fitler. CNC makinem dört mermim var çıkın tripten. Konuşsun anlayan bunun dilinden, dedim ya bildiğim her şeyi unuttum.
Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğimi sar çatlasın. Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir, usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.